Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden trafiğe kapalı yolları nasıl sorgulayabiliriz? Şu anda halihazırda trafiğe kapalı olan yolları nasıl öğrenebiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken arama kısmına gelip hizmet arama kısmına burada sizlerle beraber trafiğe kapalı yol yazacağız. Daha sonra burada Karayolları Genel Müdürlüğü trafiğe kapalı yol sorgulama kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtikten sonra burada biraz bekleyeceğiz. Ve burada aşağı kaydırdığımızda şu anda halihazırda kapalı olan yolları buradan görüntüleyebiliyoruz. Daha sonra sonraki kısmına da tıklayarak devamına da buradan bakabilirsiniz. Burada dediğim gibi bu şekilde trafiğe kapalı olan yolları E-Devlet üzerinden sorgulayabiliyorsunuz, öğrenebiliyorsunuz. Burada sizler bilgi kısmından da detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.